Evet, melkimizi bulduk.
Hayırlı olsun.
Evet, hiç mantar görüntüsü yok ama şüphesi var. O şüpheyle kaldırıyoruz, bakalım ne çıkacak. Aa,
Mantar avcısı iş başında. Arkadaşlar melki böyle bulunur işte. Görünmeyeni görmek asıl mesele budur.
maşallah.
Arkadaşlar bunlar mantar tepeleri. Gördüğünüz gibi hepsinin altında birer tane mantar var. Değerli arkadaşlar, bir tane daha bulduk. Tertemiz bir melki. Yağmurlar yağmaya devam ederse inşallah daha fazlasını buluruz. Mantar avcıları iş başında. Bir tane de buradan bize gülümsedi. Bunu da güzelce aldık. Tam kulak melki.